Bana anlatıyorsun işte.
Efendim, ben dedim Hasan'ın yanına götür bizim Hasan'ı. La dedi ben de daha iyi Hasan'ın yanından geliyorum dedi. La beni götür bilmiyorum her dedim. Adam dikilemedi, Allah razı olsun, yani mekanı cennet olsun o Hasan. Vardım ki yatıyor, beni görünce öfkelendi.
Hasan'ın mektubunu temelde o yazar.
Öfkelendi.
Oy.
O öfkelendi, ben de öfkelendim. Baktım üzülerek dedim ki niye mi öfkeleniyor? Hepimiz Cenab-ı Allah'ın altında, hepimiz Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir doğmaya imanımız var da ölmeye güvenimiz yok mu dedim.
Öyle.
Böyle biraz da sert, sert söyledim. Hüseyin de oradaydı.
Amcam mı?
E işte öyle burada Hasan beni görmese ben duramazdım, ben, o duramaz.
Bu eskiden yazardık ha. Hasan'a yazdır mektubumu, kimseye yazdırma diye. Rahmetli kendi yazardı temel.
Öyle işte.
Ha.
Şimdi insanlar yad olmaz da yalnız işte göremediği için
Gurbetlik var, gurbetlik.
Evet.
göremediği için biraz soğukluk oluyor. Yoksa insan, yani insan yad olmaz.
Sen beni görmüyorsun, ben seni görmüyorum. Ne edecek, uzaklaşıp koyup gidiyor.
Yad olmaz insan da göremediği için soğuk.
Hane nasıl?
Hani iyi, o da burada.
Burada mı?
He.
Ee, Hane'yle Saadet üç gün var aralarında, bir yaşıt.
He.
Kızım Saadet'in Hane'yi. İkisi de bir yaşıt. Ee,
Öyle. Şimdi insanlar birbirini görmedi mi tanınmaz oluyor,
o aldı, o aldı, o sana o aldı.
Öyle.
tanımıyor. Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum. Kanından tanıdım ben.
Ben tanıyamadım Allah'ı.
Kanından tanıdım ben.
Tanıyamadım ben.
Tanıdım.
Özü yok.
Değil ki.
Bak özü yok. Anam özü.
O taze olsun ya.
Şeyi katacak maya kattı.
Yok taze, ben çok denedim onu. Yok maya
Maya hiç şey etmez ki bu. Fayda etmez.
çok çıkmayacağım demek açık.
Bir, bir fazla noksan çarpsın o kadar, başka değil.
Kalın olsun.
Ben de çok çarparım işte aksine. Verin.
He.
Olamayan kesin şey.
Çarpmazsan da uğralı oluyor. Bak kıpkırmızı oluyor.
Ee, Uğralı çok uğralı oluyor. Yenge açık uğraya da. Çırpılmıyor ya.
Hiç.
Gitti Hüsnü çağır.
Bir başını.
Şeker'i çağırayım da gelin.
Sedefe çağır sen buğra getir un ateş baş hiçbir şey olmaz. Yoksa bu ekmek bir şey.
Kız cıvık olsa un katarsın mi?
Hüsnü çığık olur, çığık çakarar kurban olduğum Hüsnü. Aç çok tatlı olur.
Bu pezevenk hep böyle mi üyüdüyor bu?
Neye yarar?
Onun öğütmesiyle mi?
Ha?
E, şeyin çokluğundan mı? Ne o atılan gübrenin çokluğundan mı?
O da var.
Hangisinden öğütmeden olmaz, ne olacak o? Hı.
Yiyenler der ki bu kim açmış, kim pişirmiş derler.
Ben derim benim arkadaşım, işte anamın arkadaşı, e, dayımın karısı hep yaptılar.
Ha, maşallah senin arkadaşına der. Ha.
Ekmeği de pişirenler de yaşlıydı ancak böyle.
He, ancak böyle oldu.
Genç değildi de geçti.
Sen boş ver, ekmek gönderen yüzü vardır. Ne diyeceğim, üzülme.
O gelmedi de cuma üçün dedi. Benim için ne gelecek? Sen de gel, geliyormuş. Vallahi ağzımı açıp şimdi iki çift laf söyleyeceğim. Kendi yerine oturacağım.
Yavrum sana ne?
Ha gel gelmez.
Paradayı gelmedi mi buraya?
Kim?
Paradayı.
Paradayı.
Ya rüzgar getir ya. Savuruyorum gitmiyor. Gönder. Gönder bir taraf. Gönder Allah'ım gönder. Ne var? Kız rüzgar ne? Ya o
Ben ulaşır, merak etme. Şerim var, onu ben telefon açar.
He.
Nilgün açar ya şeyi.
Ya bir sen numarayı ver bir açarız söyle.
Şerine.
Gelenin telefonunu ver.
Günenin kızı mı?
He he.
He?
Kızı nasıl kızı?
Hı?
Adı ne?
Deniz.
Deniz mi?
Hı.
Murat Adam sevimli.
Oo,
<laughs> Kızdan da şöyle
Neler almış, neler, neler.
çağırsın da buraya gelirken geçen gün gelirse
Anne ben yapma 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 diyorum. İstemiyorum.
Yani
İşiniz yok anne yarın.